Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde 9. sınıfın aynı zamanda da TYT'nin konularından madde ve özellikler bir konusuyla dersimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şekildeki gibi kenar uzunlukları 8 santim olan bir küpün hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi küpün hacminin formülü neydi arkadaşlar? V eşittir A küptü. Dolayısıyla bir kenarı 8 santim olduğuna göre 8'in küpü deriz. Dolayısıyla 8'in küpü kaç olur? Dediğimizde buradan kaç gelir arkadaşlar? 512 gelir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tahta malzemeden yarıçapı 4 santim, yüksekliği 25 santim olan bir silindir yapılıyor. Buna göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi normalde silindirin hacmi nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Pi r kare çarpı h. Yani şuradaki taban alan çarpı yükseklik. Taban alanımız pi r kare, yükseklik de h olduğu için direkt buradan pi yerine koyalım 3. R karesi yarıçapı 4 olduğu için 4'ün karesi çarpı h da yükseklik kaçmış arkadaşlar? 25'miş. Dolayısıyla buradan cevap ne gelir dersek arkadaşlar 1200 santimetre küp gelir. Dolayısıyla cevabımız Adana olur diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar uzunlukları 10 santim, 20 santim ve 40 santim olan prizma şeklindeki bir kap suyla dolduruluyor. Buna göre kaptaki suyu kaç litredir diyor. Şimdi şekildeki gibi prizmanın hacmi nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Her bir kenarının çarpımından. Dolayısıyla şu şekilde prizmayı çizdiğimiz zaman bunun bize ne diyecek? Taban alan çarpı yükseklik diyecek. Dolayısıyla taban alan çarpı yükseklik dediğinde buradan 3 ayrıtının 3 kenarının çarpımı 10 çarpı 20 çarpı 40 dediğimizde buradan hacmi kaç gelir arkadaşlar? 8 3 0'da 8000 santimetre küp. Şimdi burada bu şekildeki prizmanın hacmi 8000 santimetre küp. Suyla tamamen doldurursak 8000 santimetre küp su ediyor. Ama bize ne soruyor? Litre cinsinden soruyor. Şimdi hacim birimleri nasıl artıyordu arkadaşlar? Biner biner artıyordu. Biner biner azalıyordu. Santimetre, desimetre, metre. Uzunluk birimleri onar onar artıyor. Alan birimleri yüzer yüzer artıyor. Hacim birimleri de biner biner artıp biner biner azalıyordu. Şimdi bir kere 1 desimetre küpün arkadaşlar 1 litreye eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki püf nokta burası. Her zaman litre ile Santimetre küp veya desimetre küp arasında geçiş yapacağımız zaman 1 desimetre küpün 1 litreye eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bildikten sonra rahatlıkla çevirebiliriz. O zaman 1 desimetre küp 1 santimetre küpün 1000 katıysa 1 santimetre küp 1 desimetre küpün binde biridir. O zaman buraya 8000 çarpı santimetre küpün yerine desimetre küp bölü 1000 yazabiliriz. Dolayısıyla buradan ne gelir? 8 desimetre küp gelir. 1 desimetre küp de 1 litreye eşit olduğu için o zaman ne olur arkadaşlar? 8 litre olur. Dolayısıyla kaç litre su alıyor dediği zaman 8 litre su alır. Dolayısıyla cevap Ceyhan olur diyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yarıçapı 6 santim olan küre ile yarıçapı 4 santim olan silindirin hacimleri eşitmiş. Buna göre silindirin yüksekliği nedir diyor. Arkadaşlar küre ile silindirin hacimleri eşitmiş. Hemen kürenin hacmini yazıyoruz. Neydi kürenin hacmi? 4 bölü 3 pi r küp. Silindirin hacmi neydi arkadaşlar? 12'de pi r kare çarpı h'tı. Dolayısıyla şuradaki pi'ler birbirine ne yaptı? Götürdü. 4 bölü 3 çarpı r küp. Buradaki silindirin yarıçapı kaç santim verilmiş arkadaşlar? 6 santim. 6'nın küpü eşittir r kare. Silindirin yarıçapı 4'ün karesi çarpı h demiş. Dolayısıyla buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman buradan ne gelir? H eşittir 18 santim gelir. Dolayısıyla cevap Adana olur diyoruz arkadaşlar. Evet, 5. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 45 cm3 seviyesine kadar su dolu taşırma kabına X cismi atıldığında sıvı seviyesi 75 cm3 oluyormuş. Daha sonra kaba Y cismi atıldığında taşıma kabından 15 cm3 su taşıyor. X cisminin hacmi Vx, Y cisminin hacmi de Vy olduğuna göre bize neyi soruyor arkadaşlar? Vx bölü Vy'yi soruyor. Şimdi bir kere buradaki sıvı seviyesi nerede arkadaşlar? 45 seviyesinde. Ben X cismini attığım zaman sıvı seviyesi 45'ten kaça çıkıyor? 75'e çıkıyor. 45'ten 75'e ne kadar atıyor? Artıyor. 30 cm3 hacimde artış meydana geliyor. Cisimler hacimleri kadar sıvıyı yükseltiyorlar veya yerini değiştiriyorlar. Dolayısıyla burada 75 cm3 seviyesindeyken arkadaşlar üzerine Y cismini attığım zaman 75'ten 120'ye ne kadar yükseliyor? 45 yükseliyor. 15'te taşıyor. Toplam Y'den dolayı 60 cm3 sıvının yeri değişiyor. Burada X'ten dolayı 30 cm3 sıvının yeri değişiyor. Burada ise Y'den dolayı 45 artı 15 toplam 60 santimetre küp sıvının yeri değişiyor. Dolayısıyla yer değişen sıvıların hacimleri oranı arkadaşlar Vx bölü Vy 30 bölü 60'tan kaç çıkar? 1 bölü 2 gelir. Dolayısıyla cevap Bursa olur diyoruz arkadaşlar. Evet, 6. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekil 1'deki gibi 360 cm3 seviyesine kadar su dolu taşırma kabına içi dolu kürelerden 4 tane atıldığında kaptan şekil 2'deki gibi 110 cm3 su taşıyor. Buna göre kürelerden birinin yarıçapı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar 4 tane kürenin hacmi ne kadar onu bir bulalım. Bu küreler attığımız zaman ne kadar sıvının yeri değişiyor? 360'tan 500'e 140 cm3 sıvı yükseliyor. 110 cm3'de taşıyor. Toplam 140 artı 110'dan ne yapar arkadaşlar? 4V eşittir 250 ise buradan V eşittir 125 bölü 2 çıkar. Dolayısıyla bir tane kürenin hacmi 125 bölü 2 ise kürenin hacmini biz nasıl buluyorduk? 4 bölü 3 pi R küpten buluyorduk. Şimdi burada pi'nin değeri 3 ise 4 bölü 3 çarpı 3 R küp eşittir 125 bölü 2 dediğimizde bu 3 bu 3'ü götürürse arkadaşlar R küp eşittir 125 bölü 4 buraya bölen olarak geçer. 8 olur. 125 5'in küpü 8 de 2'nin küpü olduğu için R küp R eşittir. Buradan ne gelir arkadaşlar? 5 bölü 2 gelir. Dolayısıyla buradaki kürenin yarıçapı ne kadardır dediği zaman cevap ne olur arkadaşlar? Bursa olur diyoruz. 7. soruyla devam edelim arkadaşlar. Öz kütlesi 0,6 olan diyor maddenin içinde bir miktar boşluk varmış ve bir cisim yapılıyor. Cismin kütlesi 60 gram, hacmi de 120 cm3 olarak ölçülüyor. Buna göre bu cismin içerisinde ne kadar boşluk vardır demiş. Şimdi bu türlü sorularda bir kere öz kütlenin formülü neydi arkadaşlar? D muzu böl ver. D eşittir M bölü V. Buradan M eşittir ne olur? İçler dışlar çarpımı yaparsanız dV olur. Şimdi cismin kütlesi 60 grammış. Öz kütlesi de 0,6'ymış. O zaman buradan cismin gerçek hacmi ne olur dediğimiz zaman 60 bölü 0,6'dan ne olur arkadaşlar? Gerçek hacmi 100 cm3 olur. Çünkü boşluğun ağırlığı olmayacağı için, kütlesi olmayacağı için kütlesi olan hacim ne kadardır dediğimiz zaman buradan gerçek hacmini bulmuş oluyoruz. O da 100 cm3 oluyormuş.
Şimdi ne kadar ölçülmüş? 120 santimetre küp ölçülmüş. Ölçülen 120 ama gerçek hacmi 100. O zaman aradaki fark 20 santimetre küp nedir arkadaşlar? Boşluk hacmidir diyoruz. Dolayısıyla cevap Bursa olur diyoruz arkadaşlar. 8. soruyla devam edelim arkadaşlar. 100 gram kütleli bir kap öz kütlesi 1 olan su ile diyor dolu iken kütlesi 350 gram geliyor. Buna göre kap öz kütlesi 0,5 olan sıvıyla doldurulursa kaç gram gelir? Şimdi boş kabımızın kütlesi 100 grammış arkadaşlar. Bu kabımızın hacmine V diyelim. Bu V hacimli kabımızın içerisine öz kütlesi 1 olan suyumuzu koyuyoruz. Toplam kütlemiz ne kadar geliyormuş? 350 geliyormuş. O zaman V çarpı 1 eşittir 250 ise V eşittir 250. Yani kabımız 250 santimetre küpmüş hacmi. Şimdi ne yapıyoruz? 0,5 öz kütleli sıvıyla dolduruyoruz. Boş kabımızın kütlesi 100'dü. Hacmi V olanı 0,5 ile doldurduğumuzda ne kadar gelir bunu soruyor. 100 artı 250 çarpı 1 bölü 2 dediğimizde arkadaşlar buradan 250 bölü 2'den 125 gelecek. 100 artı 125 eşittir ne yapar? 225 gram yapar. Dolayısıyla kaç gram gelir dediği zaman arkadaşlar 225 gram gelir diyoruz. Dolayısıyla cevap Denizli olur. Evet, 9. soruyla devam edelim arkadaşlar. Kütle hacim ilişkisi grafikte verilen maddenin diyor küp şeklinde bir cisim yapılıyormuş. Küpün bir kenarının uzunluğu 2 santim olduğuna göre cismin kütlesi nedir diyor. Şimdi biraz önceki soruda ne dedik? Bir cismin kütlesi M eşittir dV'den bulunuyor. Dolayısıyla bizim burada önce bir öz kütleyi sonra da hacmi bulmamız lazım. Öz kütleyi nasıl buluyoruz? Arkadaşlar kütlenin hacme göre grafiğin eğimi, yani karşı bölü komşu ne demektir? Karşı kenar M, komşu kenar V. Yani bu grafiğin eğimi bize kütleyi veriyor. Öz kütleyi veriyor pardon. Şimdi karşı kenar 3. Komşu kenar da 2. O zaman buradan öz kütlesi kaç olur? 3 bölü 2 olur. M eşittir 3 bölü 2 çarpı V. Hacmine bakalım şimdi. Bu neymiş arkadaşlar? Küp diyor. Küpün hacmi nasıl bulunuyordu? A küpten bulunuyordu. Bir kenarı ne kadarmış? Bir kenarın uzunluğu 2 santimmiş. O zaman 2'nin küpü dediğiniz zaman kaç yapar arkadaşlar? 8. Hacmi 8 ise 8 çarpı 3 bölü 2'den ne gelir arkadaşlar? 12 gram gelir diyoruz. Dolayısıyla cevap Bursa olur arkadaşlar.
Evet, 10. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir sıvıya ait bazı grafikler 1, 2, 3 numaralı şekillerde verilmiştir. Buna göre bu grafiklerden hangileri diyor sabit sıcaklık ve basınçtaki bir sıvıya ait olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Bir cismin öz kütlesi madde miktarına bağlı mıdır? Madde miktarına bağlı değildir arkadaşlar. Kütlesini artırdıkça hacmi de artar. Dolayısıyla bu oran her zaman sabittir. Dolayısıyla MV grafiğinin nasıl olması lazım? Doğru orantılı olması lazım. Şekildeki gibi bir maddenin MV grafiği, kütlenin hacme göre grafiği doğru orantı grafiğidir. Kütle arttıkça hacim de artar. Doğru orantılı. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. Şu grafik doğru bir grafik. MV grafiği. Şimdi sıcaklık ve basıncımız tabi sabit olmak şartıyla MV grafiği doğru orantılı olması lazım diyoruz. Şimdi sıcaklık ve basınç sabitken öz kütlemiz sabitse, yani şuradaki kütlenin artması, kütle M iken 2M olması öz kütleyi ne yapmayacak? Değiştirmeyecek, sabit olacak. Dolayısıyla öz kütlenin sabit olması gerektiği için ikinci grafiğimizde nedir arkadaşlar? Doğrudur. Burada da bir yanlışlık yok. Birinci grafiğe geldiğimizde ne dedik? Madde miktarına bağlı değil. Madde miktarı arttıkça öz kütle sabit kalıyor. Dolayısıyla ben bunun hacmini V'den 2V çıkardığım halde öz kütle bakın hep sabit kalıyor. Dolayısıyla birinci grafiğimizde doğrudur. Bütün grafikler bu sıvıya ait grafikler olabilir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap 1, 2 ve 3 diyoruz. KLM cisimlerine ait kütle ve hacim değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor 11. soruda. Buna göre de cisimlerin öz kütleleri DK, DL, DM arasındaki büyüklük sıralaması nasıldır diyor. Arkadaşlar öz kütlenin formülü neydi? Dede muzu böl ver demiştik. Yani kütlenin hacme oranıydı. Şimdi o zaman K'nın kütlesi 50, hacim de 100 ise o zaman 50 bölü 100'den kaç çıkar? 1 bölü 2 çıkar. Geliyoruz L'ye. L'nin kütlesi 150. Hacmi kaç? 200. 150 bölü 200'den kaç çıkar? 3 bölü 4 çıkar. Geldik M'ye. M'nin kütlesi 150. Hacmi kaç arkadaşlar? 100. 150 bölü 100'den ne çıktı? 3 bölü 2 çıktı. Şimdi 3 bölü 2 M en büyük. Ondan sonra 3 bölü 4 L. Daha sonra da 1 bölü 2 olan K. Öz kütleler arasındaki ilişki. O zaman MLK nedir arkadaşlar? Cevap Ceyhan olur diyoruz.
Evet, 12. ve son soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öz kütlesi 1,5 olan maddeden yapılmış kürenin diyor kütlesi 48 gramdır. Yine küre olduğunu belirtmiş arkadaşlar. Buna göre bu kürenin yarıçapı kaç santimdir demiş. Pi'yi de 3 vermiş. Şimdi bir kere D eşittir M bölü V'den M eşittir dV. Yani kütlesi 48 gram olan bir maddenin öz kütlesi de 3 bölü 2, 1,5 ise hacmi buradan ne olur dediğimizde hacmi ne çıkar arkadaşlar? Buradan 32 santimetre küp çıkıyor. Bu bir küre ise arkadaşlar kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpten bulunuyordu. Dolayısıyla şuradaki pi'yi 3 alırsak 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı r küp eşittir. Hacminde 32 bulduk. Buradaki 3 3'ü götürürse 4 r küp 32 ise bir tane r küp ne yapar arkadaşlar? 32 bölü 4'ten 8 çıkar. 8 kaçın küpü? 2'nin küpü. O zaman yarıçap ne kadar yapar? 2 santim çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2 santim olur. Demek ki kürenin yarıçapı 2 santimetre olması gerekiyormuş. Dedikten sonra son soruyu da çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.